Merhaba hafta, haftalık izleyicileri. Bu hafta da sevgili Mert Büyükkarabacak ile birlikteyiz. Merhaba Mert, nasılsın?
Teşekkürler Fatma. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olasın. Ee, hemen başlayalım. Dünya ile her zaman olduğu gibi. Ee, Rusya ve e, Ukrayna Savaşı'nda e, önemli gelişme var.
Hı hı.
A B D ve Rusya arasında bir barış planı olduğu ve böyle bir anlaşmanın olduğu söyleniyor. Hem Avrupa ülkeleri açısından hem de barışın geleceği açısından nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Ee, yani Zelenski'nin Amerika tarafından Rusya ile barışmaya zorlandığı gözüküyor ve toprak e, vermeyi kabul etmesi isteniyor. Bu konuda da kendisine bir e, belirsiz bir güvence e, yani güvenliğinin sağlanacağı söyleniyor ama sonuçta NATO'ya üye olması e, ihtimali devreden çıkmış olacak. E, zaten belli bir NATO ifadesi de geçmiyor anlaşmada. Rusya tarafı bu anlaşmanın içeriğinin aslında e, büyük oranda Alaska'daki Putin-Trump görüşmesinde şekillendiğini söyledi. Ama Avrupa anlaşmaya açık bir şekilde karşı. Bunu engellemeye çalışıyor ve özellikle Witkoff'un e, Rus yetkililerle yapmış olduğu görüşmenin sızdırılmış olması ve işte Putin'in Trump'ın suyuna nasıl giderek anlaşmaya ikna edebileceğiyle ilgili verdiği ipuçlarının e, basına yansıması da Avrupa, özellikle de İngiliz tarafının bir e, hamlesi olarak değerlendiriliyor. Yani Avrupa e, büyük oranda köşeye sıkışmış vaziyette bir e, Rusya tehdidi hissediyor. Rusya'dan çekiniyor. Ama Ukraynalıların kendileri için ölmeye devam etmesini istiyorlar ve bu konuda aslında hiçbir sorumluluk da üstlenmek istemiyorlar. E, dolayısıyla yani bu giderek Avrupa'nın e, moral çöküşünün de bir yansımasına dönüşmeye başladı. Yani biz birçok programda da Avrupa'nın yani dünyadaki güçler dengesi açısından hasta adam rolüne e, düşmeye başladığını konuşuyorduk. E, bu, bu yaşananlar da bunu gösteriyor. Tabii yani Amerika'nın esas beklentisi e, Rusya'yı görece hani Çin'den de kısmen uzaklaştırarak kendi yoğunlaşmasını Doğu Asya'ya çevirmesi. Çünkü e, Amerika'nın esas tartıştığı, korktuğu konu Çin ve e, Rusya ile bir karşı karşıya gelişi e, şu an için en azından öncelemiyor. E, gerçekten de Çin'in ekonomik özellikle e, güçlü güçlenmesi e, Batı'da çok ciddi anlamda tartışılıyor. E, çok e, bunun bir güçler dengesinde çok köklü bir kayma olduğuna dair değerlendirmeler var. Mesela geçen hafta şöyle bir şeye denk geldim. Dünyada e, teknolojik yeniliklerin kaynağı olma e, anlamında e, Silikon Vadisi birinci bölge olma vasfını kaybetmiş. Üçüncü merkez haline gelmiş. Birinci bölge Shenzhen bölgesi, Güney Çin, e, ikincisi e, Japonya'da Yakushima bölgesi, dördüncüsü yine Beijing, Pekin, beşincisi de Kore. Yani dünyadaki teknolojik atılımın dinamosu halindeki beş merkezin dördünün Güneydoğu Asya'da olması ve bunun üçünün e, yani en azından ikisinin içinde olması e, bu Güneydoğu Asya'nın ekonomik güçlenmesinin kontrol altına alınmasıyla ilgili çok ciddi bir e, alarm e, hissi yaratıyor. Dolayısıyla e, Ukrayna e, Rusya savaşı e, bir biçimiyle e, Batı ile Rusya arasındaki tansiyonu düşürmek anlamında bitmek e, durumunda, Amerika'nın beklentisi bu yönde en azından. Ama dediğim gibi Avrupa savaşı sürdürmesi için e, her türlü yolu şu anda deniyor. E, bakalım. Yani o yüzden daha önce de böylesi momentler oluşmuştu. Kesinleşmeden bir şey demek mümkün değil.
Hı hı, evet. Buradan Afrika'ya geçelim. Ee, aslında e, çok fazla takip e, edemiyor genel, genel kamuoyu. Kendi açımızdan, ben kendi açımdan da öyle. Ama e, çok e, yakıcı gelişmeler oluyor. Gine-Bissau'da bir askeri darbe gerçekleşti. Orada Afrika'daki pek çok ülkede bir e, darbeler, siyasi darbeler süreci var, istikrarsızlık süreci var. E, istersen bu konuda biz, bize yönelik görüşlerini anlatırsan.
Evet, bunlar yani Batı Afrika'da ve sahil altı bölgesinde, Sahra altı bölgesinde e, yaşanan politik gelişmelerin yeni bir halkası e, Gine-Bissau'daki darbede. Her ne kadar onunla ne kadar onlarla ne kadar ilgili olduğunu bilmesek de bu bölgede Rusya'nın ve Çin'in artan etkinliğinin farkındayız ve Fransa'nın e, eski emperyalist güç olarak bu bölgeden giderek kovulmakta olduğunu görüyoruz. Aslında ilk başlıktaki tartışmayla alakalı. Cape Verde, yani bu Gine-Bissau eski bir Portekiz sömürgesi. Ee, oldukça yoksul bir ülke. E, narko devlet olarak da isimlendirilen, e, özellikle Atlantik üzerinden Avrupa'ya gelen uyuşturucunun e, Afrika'ya indiği ülkelerden bir tanesi olarak değerlendiriliyor ve askeri darbelere de çok alışık ama bu askeri darbeler kalıbı daha önce e, Batı ile arasında mesafe koymak isteyen birçok ülkede, işte Burkina Faso'da, Mali'de, Nijer'de yaşandı. Rusya bunları doğrudan e, sahiplenmiş ve desteklemişti. E, Gine-Bissau'daki ile ilgili bu yönde bir açıklama henüz yok. Ama e, Afrika'nın önümüzdeki günlerde dünya jeopolitik açısından çok daha belirleyici ve merkezi bir noktaya doğru ilerlemekte olduğunu düşünebiliriz. Bir kere bütün dünyada, Çin dahil dünya nüfusu yaşlanırken e, Afrika e, çok genç bir nüfusa sahip e, ve yeni aslında dünya sahnesine çıkmakta. E, yeni çıkmanın vermiş olduğu bir takım avantajları değerlendirebilir. E, küresel güçler arasındaki hesaplaşmanın önemli alanlarından bir tanesi haline geldi. Özellikle Sahra altı Afrika. E, biraz daha yakından bakılmayı hak ediyor. Geçtiğimiz günlerde Amerika'nın da Nijerya'ya bir askeri müdahale tehdidi olmuştu. Aynı Venezuela'ya olduğu gibi. Onu da bu bağlamda ele alabiliriz.
Hı hı.
Yani sonuç itibariyle çok kutuplu dünyanın izlerini dünyanın birçok noktasında görmek mümkün.
Hı hı.
Orta Doğu açısından gene Suriye'ye e, değinelim e, istedik. E, bir Alevi katliamı gene bu hafta söz konusu. E, gerçekten dirilmiyor, yani dinmiyor orada. E, ve bir, Türkiye'de de buna yönelik ses çıkartılacak bugün, Alevi örgütleri bununla ilgili açıklama yapacaklar. E, bir yanıyla da hükümetin istikrarı, hükümetin bu katliamları üstlenmemesi, oradaki çok parçalı yapı, mezhepsel yapı gündemde diye düşünüyorum.
Evet, yani Batı'nın verdiği çok açık desteğe rağmen Colani henüz bir e, kurumsal devlet mimarisi inşa edebilmiş değil. Daha çok bir çeteler federasyonu şeklinde görüntü veren. E, dolayısıyla da e, bu tabii Colani'ye de bir hareket alanı sağlıyor. E, ben yapmadım o yaptı diyebiliyor bazı momentlerde. Oysa e, sorumluluk onda. Yani bu kadar açık çekler verilmişken, kendisine çok açık destek verilmişken, Beyaz Saray'da ağırlanmışken e, bu tür e, pogromların kontrol altına alınması noktasında kendisinden beklentiler de büyük. Ama sonuçta siyasal İslamcılığın fıtratında bu var. Kendisinden olmayana yönelik e, şiddetin dozu e, son derece hızlıca yükselebiliyor. E, Alevilerle ilgili de bu bölgede e, bir yine provokasyon girişiminin sonuçlarının olduğunu biz öğrenmiş bulunuyoruz. Bu konuda Hediye Levent'in kapsamlı bir yazısı var. Ben bütün arkadaşlara da tavsiye ederim. Yani sonuç itibariyle Suriye'de e, bir kurumsal yapı henüz kendisini istikrarlı bir şekilde inşa edebilmiş değil. Batı gerçekten Colani'ye muazzam bir alan açtı ve ona ciddi bir yatırımı söz konusu. Ama Colani'nin kendisi kendisini destekleyen e, güçler üzerinde dahi ne kadar hakimiyet kurabildiği konusunda e, güven verebilen bir tabloda değil. E, çok fazla e, güç ve çok fazla etken tarafından sağa sola çekiştiriliyor. E, bu tablo e, Suriye'nin geleceğiyle ilgili de tabii kaygıları arttırıyor. Dolayısıyla S D G'nin e, tüm silahlı güçlerini e, Colani hükümetine devredebileceği bir konjonktürün de e, söz konusu olmadığını bu çatışmalardan görüyoruz ki aslında Aleviler e, kendi silahlarını ilk teslim eden güçlerdi belki ama bunun bedelini de çok ağır ödediler. Dolayısıyla e, bölgedeki Suriye'de e, yaşamsal sorun yaşamamak için e, kendini savunabilmek, öz savunmasını güçlü kılabilmek oldukça önemli bir e, durumda. E, o yüzden bu geçtiğimiz haftaki Suriye ile ilgili yaratılan illüzyonu bozan ve gerçek tabloyu biraz daha belirgin bir şekilde ortaya çıkartan bir olgu olarak yaşandı. Umarız e, Alevi vatandaşların akrabaları çok fazla sayıda orada var ve yani bu yaşanan olaylarımızın bu yaşanan olaylar e, hızlıca kontrol altına alınır ve Alevilerin güvenliği öncelikli olarak da uluslararası toplum tarafından da güvence altına e, alınmaya dönük hamleler yapılır.
Şey, hemen Türkiye'ye geçelim istersen Mert. Ee, büyük bir e, şey vardı, gündem vardı Türkiye açısından. İmralı ziyareti Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu tarafından. Ee, ön, zaten geçen hafta da bunu önceden değerlendirdik. Görüşme gerçekleşti. Ee, ama sonuçları açısından ya da hani gidişat açısından da bir sürünceme sanki hemen açıklanacak ya da komisyon toplantıları işte ertelenmiş durumda, öteye atılmış durumda.
Hı hı.
Bu konuyu biraz değerlendirelim.
Hı hı.
İktidarın bir politikası diye düşünüyoruz.
Evet, yani burada iki boyut var. Birincisi Suriye konusunda Öcalan'dan istenen e, vaat edilen ya da yani kamuoyuna yansıtılmak istenen e, sözler alınabilmiş olmayabilir. E, zaten demin de söylediğim gibi Suriye'de geçtiğimiz hafta yaşananlar zaten iktidarın e, beklentisinin maddi zeminini giderek ortadan kaldırmış durumda. E, bir taraftan da tabii bunun iç kamuoyunda e, meselenin tam anlatılamamış olması ve özellikle A K P'nin e, oy kaybetmekten e, zaten ciddi anlamda e, sıkıntıda e, rıza üretme noktasında bu meselenin e, kendi e, toplumsal tabanını daha da fazla eritebileceği kaygısı e, Erdoğan açısından son derece belirleyici. Her ne kadar C H P ve DEM arasına bir e, engel, bir yarık yaratma, açma konusunda kısmen İmralı ziyareti kendileri açısından avantaj ortaya çıkarmış olsa da sanıyorum e, yani özellikle A K P'nin toplumsal tabanı açısından e, mesele çok fazla hazmedilebilmiş gözükmüyor. Çünkü e, özellikle iki bin on beş barış süreci sonrasında söylemini e, o kadar fütursuz bir şekilde, yani toplumun her kesimini böyle terör yaptasıyla e, isimlendirerek, etiketlendirerek e, anlatılan bir çerçeve oluşturuldu ki şimdi bu hızlı harekat e, dönüşümü e, A K P tabanında e, ciddi bir e, anlamsızlık duygusu yaratıyor. Şimdi bu iki sebepten dolayı da işte Ali Yayman'ın yani aslında e, biz gittik gitmedik, e, oradayım orada değilim gibi yani mizah filmlerine e, konu olabilecek bir şey var. Yani böyle bir şizofrenik hal var. Yani hem yapma isteği var meseleyi, e, buradan bir takım beklentiler var ama bir taraftan da bu beklentilerin karşılanamayacağı e, koşulların e, ihtimali karşısında da muazzam bir tedirginlik var. E, bunu görebiliyoruz. Geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk. Yani Erdoğan'la Bahçeli arasındaki nüanslar ne kadar yapısal? Erdoğan'ın sonuçta e, Cumhur İttifakı'nın oy e, toparlayıcı aktörü olma rolünü, misyonunu e, sürdürebilmesi lazım. Eğer bu misyonun sürdürülmesine e, halel getirecek bir takım gelişmeler yaşanırsa da buna karşı bir e, pozisyon alması e, beklenebilir. E, şimdi yani Kürt tarafı açısından tabii bu bir ikinci aşamaya geçiş olarak nitelendiriliyor. Yani özellikle İmralı ziyaretinin sembolik anlamı son derece büyük. Ama yani e, bu sembolik anlamın da e, zaman zaman e, yetersiz kalabileceği koşullar da oluşabiliyor. Yani iktidarın özellikle Özgür Özel'in e, demecinde de e, ortaya çıkan ya bu işi yapacağız ama aslında da yapılmamış gibi olacak. Hani siz de katılın o yüzden e, söyleminin e, bir gerçekçi zemini var. Dolayısıyla bu adım umulduğu kadar işlerin hızlanmasını sağlamayabilir. Çünkü aynı fren mekanizmaları e, hala işlevsel, onlar hala duruyor. Dolayısıyla biz İmralı'ya gidilmesi gerçekten önemli. Ee, ama bir taraftan da e, bu sürecin bir anda her şeyi e, yeni baştan büyük bir ivmeyle hızlandıracağı beklentisinin çok da gerçekçi olmadığını e, zaten e, bu şeyden sonra, Gezi'den sonraki yaşananlarda da açıkça gözlemleyebiliyoruz. Ama yani dediğimiz gibi yani bu masa e, duruyor. E, masanın durmasıyla ilgili şu anda hiç kimsenin özel bir sorunu yok. E, süreç bir yandan ilerliyor. İşte Duhok'ta yaşanan e, işte Mazlum Abdi'nin e, aslında dünya kamuoyuna kendini belirgin bir şekilde lanse ettiği ve Barzani ailesiyle birlikte e, görüntülendiği e, çerçeve de oldukça dikkat çekici. Bu da önemli. Yani bu da aslında sürecin belli bir seviyede ilerlediğini gösteriyor. Çünkü Barzani ailesinin Türkiye ile olan çok yakın ilişkilerini de biliyoruz. Ama e, bu frenden ayakların tam anlamıyla çekildiği anlamına gelmiyor. O yüzden sürecin bir anda e, muazzam bir hızla e, harekete geçmesini beklemek çok gerçekçi gözükmüyor. Barış yolunda atılan bütün adımlar olumlu. Bunun e, demokrasi güçleri arasında büyük yarıklara yol açmasına da engel olmak lazım. Yani biz bu konuda sağduyulu bir noktada durmaya çalışıyoruz. Özellikle e, e, C H P'nin katılmaması sonrasında yaşanan kimi tartışmalar da seviye bayağı düştü. Yani bu, bu düşük seviyeye e, hiç kimsenin uyum sağlamaması gerekir. Sonuçta e, uzun vadeli düşündüğümüzde Türkiye'de demokrasi güçleri bir arada duramazsa, e, demokrasiyi birlikte savunamazsa, e, yani e, özgürlüklerin, demokratik cumhuriyet ihtimalinin gelişme zemini de, gelişme şansı da yok. E, her e, eşikte herkes aynı düşünmeyebilir. E, herkesin e, farklı öncelikleri olabilir. Esas olan şey zaten maharet. Bu farklı önceliklere sahip güçleri birlikte koordineli bir şekilde yürütebilmekte. Dolayısıyla böyle fevri tutumlar, fevri davranışlar e, zaman zaman e, çok yıkıcı sonuçlara yol açabilir. Bu konuda özenli davranmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, ben buradan şey söylemek istiyorum. yirmi beş Kasım'la vurgu yapmak istiyorum. Biraz bu konu, bu süreçle de ilgili. Bu sene yirmi beş Kasım'ı biz İstiklal'de e, protesto gösterisini orada düzenleyebildik. Ben biraz bu sürecin açısından da hani bir hareket alanı e, tanıdığını, yani bu işte Hem e, işte Kürt hareketi hem işte e, iktidar arasında gelen, yani işte getirilen bu süreç açısından e, bazen e, hiçbir hareket alanının tanınmadığı ve e, işte iktidarın kendisini yeniden tahkim etmesine olanak sağlandığı görüşü açısından tersine bir e, yirmi beş Kasım yaşadığımızı düşünüyorum. Buradaki hem kadın hareketinin mücadelesinin hem Kürt kadın hareketinin mücadelesinin ve burada işte ki e, oluşan e, konjonktürün, dinamiklerin bizim bu, bu sene İstiklal'de çıkabilmemizi, kalabalık, kitlesel bir şekilde ve sesimizi orada duyurabilmemize yol açtığını düşünüyorum. Bu gözden kaçırılıyor ama e, gerçekten e, bu sene yirmi beş Kasım açısından bunun da vurgulanması gerektiğini düşünüyorum. E, işte aile dediniz, ahlak dediniz, katlettiniz, sömürdünüz, e, şiddete karşı kadınlar isyanda diyerek e, bu sene e, e, kitlesel bir şekilde hem de yani Türkiye muhalefet güçlerinin e, pek başaramadığı ortaklıkla ve e, dayanışma duygusu ve e, onun getirdiği şeyle, enerjiyle bu sene yirmi beş Kasım'ı e, Kadın Hareketi e, gerçekten şey e, duvarları yıkabildi diye ben bu yirmi beş Kasım'a yönelik de bir şeyimizi anlatmış oldum. E,
Harika. Çok çok yani moral verici. Burada zaten e, zaman zaman hep referans veriyoruz. Kadın hareketinin buz kıran rolü e, bu dönemde çok belirleyici oldu. Eğer Türkiye demokrasi güçleri ayakta kalabildiyse bu karanlık zorlu günlerde kadın hareketinin direncinin bunda çok önemli bir payı var. Ben de seninle aynı fikirdeyim. Senin vurgunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani sürekli olarak böyle e, biraz da komplo teorilerine de dayanan e, tartışmalar yürüterek aslında enerjileri tüketmektense ortaya çıkan imkan ve olanakları değerlendirmek, var olan koşulları örgütlenme ve mücadeleyi büyütme zeminleri olarak değerlendirebilmek e, son derece önemli. Yani söz ayırır, eylem birleştirir. E, lafı bence bu dönemde çok çok anlamlı. Yani benzer bir süreci biz aslında e, asgari ücret mücadelesi için de kurabiliriz. Yani burada da çok güçlü bir zemin var. E, Burada birlikte mücadeleyi büyüterek aslında moral motivasyonu yükseltmek, enerjiyi yükseltmek, çeşitli toplumsal kesimlerin ilgisini çekmek ihtimali ve olanağı varken e, böyle uzun uzun sürekli işte bu iş buraya mı gidiyor, şuraya mı gidiyor, onunla anlaştı, bu bununla anlaştı tartışmalarıyla hem kendi özgüvenimizi hem de birbirimize olan güvenimizi ve itimadımızı ve ortak hareket etme zeminimizi kısmen e, daraltıyoruz. Yani burada şu, şunu kabul ettikten sonra biz yani bu konuda herkesin aynı şekilde düşünmesi mümkün değil ama hepimizin e, ortak mücadeleye ve demokrasiye ihtiyacı var. Kimi konularda ayrışacağız. O ayrı bir şey. Yani o, o konuda konuşacağız. Dostça zeminlerde tartışacağız. Ama bu birlikte mücadeleyi büyütebileceğimiz alanlarda daha da derinleştirmenin önünde bir engel kesinlikle olmamalı. Buradan böyle kaotik sonuçlar çıkmasına müsaade etmemeliyiz.
Hı hı.
Evet. İstersen ekonomik gidişata da değinelim bu hafta. Hem de önemli ay, bir aydan geçiyoruz. Kasım, Aralık ayı bizim açımızdan.
Evet, yani şimdi bu e, nedense bir anda Kasım-Aralık ayı itibariyle e, enflasyon beklentisinde düşme e, var. Yani Kasım ayı bekle, enfl- e, enflasyonun yüzde bir nokta on beş olması bekleniyor. Yani Türkiye'de böyle bir gelenek var. Yani Kasım ve Aralık'ta enflasyon düşüyor. Yani bil bakalım neden diye tabii insanın aklına bir soru geliyor. Özellikle yılbaşındaki ücret artışlarının e, zeminini zayıflatmak için, bu konudaki taleplerin önünü almak için ve enflasyon artışının e, aslında ücretlerin yükselmesinden kaynaklandığı hikayesini daha güçlü bir şekilde dillendirebilmek için Kasım ve Aralık e, enflasyonu oldukça düşük çıkartılabilir ve bunun üzerinden de emek örgütleri üzerinde bir basınç yaratılabilir. Zaten Türk İş işin kolayını bulmuş vaziyette. Biz komisyonda olmayacağız. Yani siz komisyonda olduğunuzda ne işe yaradı ki olmadığınızda ne olacak? Yani yani bu bu kadar yani işlevsiz, bu kadar anlamsız bir yapı olabilir mi? Yani kravatlı kravatlı bir sürü insan Mercedes'lere biniyor. İşçi sınıfının sözüm ona temsilcileri asgari ücret komisyonunda e, var olmayı reddediyorlar. Niye? Çünkü lafları dinlenmiyor. E, olduğunuzda lafınızı mı dinlettiniz? Yani bunun kendisini bir protesto olarak öne konabilmesi kadar yani komik, anlaşılmaz, e, anlamsız bir şey olabilir mi? Yani şimdi burada e, önümüzdeki dönemde özellikle ekmek ve barış yürüyüşü DEM Parti'nin planladığı son derece heyecan verici. Üç koldan Ankara'ya yürüyüş planlanıyor ve bu kolların bir kısmı da Türkiye'nin sanayi havzalarından geçiyor. Ee, işçi sınıfının çok yoğun olarak konumlandığı büyük şehirlerden geçiyor. İşçi sınıfının tüm katmanlarını, proletaryayı, prekaryayı, e, orta sınıfları e, içine alabilecek bir e, ücret siyaseti mümkün. E, aslında bu konuda iyi, iyi bir hazırlık da var. E, Aralık ayının bu konuda çok daha canlı geçebilmesi e, mümkün. Burada bir zemin var, burada bir olanak var, toplumsal bir beklenti var. E, bunun karşılığını mutlaka üretmek durumundayız. O yüzden bu ortaya çıkan imkanları güçlü bir şekilde değerlendirmek için elden gelen her şeyi yapmak lazım. Yani e, bütçe tartışmaları zaten e, ortada. E, dış ticaret açığı geçtiğimiz ay önemli oranda arttı. Yani bir talep artışı var. Yani e, enflasyonun yüksek olması, faizlerin yüksek olması toplumun en zengin kesimlerinin talebini azaltmadığı gibi arttırıyor. Ve e, biz özellikle bu e, iki bin on yedi iki bin on sekiz sonrasında uygulanan politikaların bilinçli bir enflasyonist politikayla top, işçi sınıfını yoksullaştırma siyaseti bir soygun olduğunu, büyük bir soygun olduğunu dillendirmiştik. E, mesela şimdi Boğaziçi'nden Ceyhun Hoca var geçtiğimiz güne. Onun Kayıt Dışı İktisat diye çok güzel bir YouTube kanalı var. Orada mesela e, o da benzer bir şekilde enflasyon bilinçli olarak e, yüksek tutuluyor. E çünkü enflasyonun yüksek olması, hele de ücretleri baskılayabilecek bir siyasi gücünüz varsa o zaman doğrudan işçi sınıfının e, toplumsal üretimden aldığı payı azaltma anlamını yaratıyorsunuz ve şirket karlılıkları incelendiğinde kimi şirketler hariç özellikle büyük bankaların çok ciddi karlar ortaya çıkardığını görüyoruz. Yani bankalar bu karların tamamını bizim sırtımızdan elde ediyor. Yani çünkü insanlar çok yüksek ihtiyaç kredisi, kredi kartı faizi vesaire gibi ödemelerle bankaları zenginleştiriyor. Bunu aşabilmek elimizde. Yani bu pahalılık ve yoksullukla mücadele için önümüzde koskoca bir ay var ve bu ayı çok güçlü bir şekilde e, asgari ücretin e, insanca yaşanacak ücret seviyesine yükseltilmesi mücadelesinde sadece asgari, zaten sorun orada biraz da, yani asgari ücretin ortalama ücret olmuş olması. Bu sadece bir asgari ücretten bahsetmiyoruz. Aslında herkesin aşağı yukarı aldığı benzer bir ücretten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu bir toplumsal toplu sözleşme. Yani bir toplum olarak e, iktidarla bir toplu sözleşme masasına oturuyoruz hissinde olmamız lazım ve bunun gerektirdiği ciddiyetle meseleyi ele almak gerekiyor. Tabii burada bu ciddiyet havasının oluşması öncelikle sosyalistlerin bu işe e, kolları sıvayarak sahip çıkmasıyla mümkün. Bunun zemini var. Bu enerjiyi ortaya çıkaranlar e, önümüzdeki günlerde bunun politik anlamda da kazanımlarıyla e, karşı karşıya kalacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Bir de KESK'in mitingleri var Mert. İstersen ona da değinelim.
Evet, kesinlikle bu minvalde geçinemiyoruz mitingleri gerçekleştiriyor.
Ee, evet.
Ben de yani bu bu zemini büyüten e, Anadolu'nun dört bir yanında Samsun'dan e, başka noktalara kadar birçok yerde benzer mitinglerle karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, böyle bir talep var. Yani geçinememe sorununa karşı bir e, reaksiyon üretilmesiyle ilgili bir arayış var. Bu arayışın ben e, bu yıl önemli sonuçlar verebileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Mert, ben tabii söylüyorum, sen hem hayvanları sahip sahiplenme anlamında olsun hem de e, geçmişten beri verdiğin emek konusunda e, daha derin bir duyarlılığım var. Bu haftada köpeklere sokakta mama verilmemesi konusunda bir genelge çıkartılıyor gene bakanlık tarafından. Nasıl değerlendirmek gerekiyor? Çok akıllara ziyan bir uygulama.
Evet. Yani e, belli kesimlerde bir e, böyle hayvan düşmanlığı e, fişekleniyor, destekleniyor ve bunun üzerinden bir politik rıza üretilmeye de çalışılıyor. Yani kimi valiler işte bütün sokak hayvanlarını ortadan kaldırdıklarıyla, kaldırdıklarıyla övünüyorlar. Şimdi en son İstanbul Valinin böyle bir şeyi var. Doğa dengesini bozma gerekçesiyle, doğanın dengesini bozma gerekçesiyle e, böyle bir uygulama yapılmış. E, burada niyetin e, sokak hayvanlarıyla köklü bir, güçlü bir hesaplaşma e, olduğu düşüncesi bizde hakim tabii ki. E, Yani devletin doğrudan böyle köpeklere savaş açmış olması tabii e, anlaşılır bir olgu değil. Ama ben bu konuda toplumsal duyarlılığın çok yüksek olduğunu, bu konuda çok ciddi bir direnç olduğunu e, biliyorum. Yani insanlar birbiriyle dayanışma noktasında bazen yetersiz kalabiliyor ama özellikle e, sokak hayvanları söz konusu olduğunda çok güçlü bir e, duyarlılık da var. Yani suya yazılmış, buza yazılmış yazı gibi kalacak bir kararname diye değerlendirebiliriz.
Evet, evet. Bence de. İstersen bu hafta önerilerimize geçelim.
Evet. Bu Yan Yana filmi var. Genç e, şey e, Feyyaz Yiğit diye bir komedyen e, Haluk Bilginer'le bir milyon kişi izlemiş.
Evet.
E, insanların gerçekten gülmeye, eğlenmeye, biraz moral bulmaya ihtiyacı var. Ben de merak ettim. E, fırsat bulsak da keşke biz de gidebilsek. E, Tayfun Pirselimoğlu, e, Vedat Türkali'nin oğlu. E, yani
O Tayfun e, Barış Pirhasan ama Mert.
Ha, e, olabilir, evet, tamam, ben yine o zaman bir küçük bir karışıklık olmuş olabilir. Onun İdea isminde e, bir filmi var. E, varoluşçu zeminde güçlü. Ben e, Barış Pirhasan'la ama karıştırıyorum. Çok teşekkür ederim. Benim de geçen hafta da desteğin düzeltmen oldu. Bu yönetmenler konusunda biraz e, benim kafa karışık demek ki. Yani o konuda teşekkür ederim. Şeyde e, Frankenstein filmi e, gündemde. E, yeni bir uyarlaması var. Ee, yine bu yani aslında modernleşmenin, bilim, teknolojinin insan hayatı üzerindeki etkileri üzerine bir tartışmanın da bir yönü. E, be- benzer içerikte bir kitap Kasap, e, Joyce Carol Oates'un, e, ünlü bir Amerikalı yazar. E, benzer bir e, şeyi tartışıyor, benzer bir hikaye. Ben önerebilirim. Strange Things diye bir dizi var Netflix'te. Bizim jenerasyon çok iyi bilmiyor ama e, geçen gün beşinci sezonu e, yüklenince Netflix kilitlenmiş ve çökmüş filan yani böyle. Yani çok muazzam takipçisi var. beşinci sezondan belki bir bakarız, yakalamaya çalışırız yani yeni dönemin e, ipuçlarını yakalamak açısından. Yine e, Tayvan'ın e, Oscar adayı filmi Left Handed Girl, yine Arjantin'in e, Oscar adayı Belen e, çeşitli platformlarda e, bu hafta izlenebilecek. E, bunların hepsi e, önemli e, diyerek ben sözlerimi toparlamış olayım. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Sevgili haftalık izleyicileri, bu hafta da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.